Arkadaşlar, e, Borsa Derinlik kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar birkaç hisseye daha bakacağız aynı anda. E, Sel- Selçuk Eczacı Deposu'na bakalım. Selçuk Eczacı Deposu'nun derinliğine bakacak olursak on T L seviyelerinde bugün en yüksek on otuz sekize gelmiş, en düşük dokuz doksan yedi, yine en düşük seviyelerinde hareket ediyor. Şu an grafiğine bakacak olursak da inip çıkma inip çıkmalı bir grafiği var. Ee, şöyle hacmine de bakacak olursak da stabil hareket ediyor. Evet arkadaşlar, kademe analizine bakalım. Selçuk Eczacı Deposu'nun iki milyon yüz elli üç bin civarında alış olmuş bugün. iki milyon üç yüz on bir bin civarında satış olmuş. Ee, Selçuk Eczacı Deposu arkadaşlar hani beş altı aydır bir düşüşün ardından bir yataya bağladı gibi. E, hala da bir tepki alımı gelmedi. E, on dokuz seviyelerinden buralara geldi. E, yüzde elli bir kayıp var neredeyse. Neyse, diğer hissemize geçelim. Naturalgaz. Bu da yeni arz olan bir hissemiz. Bu şu anda on yirmi dört on yirmi beş seviyelerinde hareket ediyor. Evet arkadaşlar, Naturalgaz'ın derinliğine bakacak olursak, hacmine bakacak olursak pardon, on milyon doksan sekiz bin adetlik bir hacim yapmış. Ya idare eder. E, alış dört yüz elli beş bin, satış beş yüz elli dört bin civarında bir satış olmuş. Bunun da grafiğine bakacak olursak şöyle, evet, e, bu da yataya bağlamış gibi. Hacimde de bir düşüş var. Evet, hacim ilk zamanlarında bir zirve yapmış tabi. Sonradan bir düşe düşe yataya bağlamış bu da en sonunda. Evet arkadaşlar, Naturalgaz da bu şekildeydi. Ee, hemen diğer hissemizin derinine geçecek olursak Tüpraş. Tüpraş arkadaşlar şu anda doksan, e, doksan on beş kuruş civarlarında hareket ediyor. Şu anda en yüksek bugün doksan bir T L'ye gelmiş. En düşük seksen dokuz T L civarında. Kademe analizine bakacak olursak bir nokta yedi yüz yetmiş bin alış, bir milyon sekiz yüz yedi bin satış olmuş. Evet. Hacmine bakacak olursak da Tüpraş'ın otuz üç milyon beş yüz seksen bin civarında bir hacim yapmış. Değil yani. Ee, şöyle bakacak da olursak yani bir tepki alım gelecekmiş gibi oluyor ama hani hemen dirence takılıyor falan. Ee, Tüpraş da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size bugün e, Tüpraş, Naturalgaz ve Selçuk Eczacı Deposu'nu videosunu çektim. Daha fazla video için kanala abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim.